AK Parti hiçbir zaman liberal olmadı, liberalizme sıcak bakmadı ama e, bir grup liberali kullandı. Kullandıklarını da kendileri söylediler. İstanbul İl Başkanları, biz onları kullandık, artık onlara ihtiyacımız yok dediler iki bin on referandumundan sonra. Şükürler olsun ki iki bin iki e, seçiminin ertesi sabahından başlayarak benim başkanlığımda Liberal Demokrat Parti bir gün olsun AK Parti'nin politikalarına destek vermedi. Bunun da nedeni samimi bulmadık. Demokrasi tramvaydır, binersin, durağa gelince inersin, yok e, amaç değildir, araçtır. Büyüklerim isterse iktidar için papaz elbisesi bile giyebilirim falan diyen bir zihniyete, bir liberalin, kendisine de muhafazakarım diyen bir zihniyete, bir liberalin destek vermesi benim aklıma yatmadı. Benim partideki, yönetimdeki arkadaşlarımın da aklına yatmadı. Ama saydığınız kendisine liberal diyen isimler aslında şöyle, sıkıştıkları zaman söylemleri liberal, doğru. Söyledikleri şeyler fena değil. Sorun söyleyemedikleri şeylerde yatıyor. Atilla Yayla olsun, Rasim Ozan olsun, işte e, Mehmet Barlaslar olsun, e, Nagehan olsun. Bunlar e, söyleyemiyorlar. Demin mesela örnek verdim. Ya anaokulundan itibaren belli bir yaşam tarzı öğreteceğiz çocuklara diyor. Şimdi bu, bu, bu liberalizmin felsefesine tamamen ters. Ama bu saydığım isimlerin bir tanesinden tepki gelmiyor. Şimdi AK Partili liberal zannedenler bunu not alsınlar. Google'a radikal, Cem Toker, A K P hiçbir kriterde liberal değildir kelimelerini yazarlarsa benim orada bir makalem çıkacak. yedi sekiz on sene olmuştur o yazı ama hala geçerlidir. Orada bütün liberalizmin kriterlerini sıralıyorum. AK Parti'nin yaptıklarını sıralıyorum. Bu, bu, bu çerçevede diyorum, bu temel ilkelere ters düşen politika geliştiren bir partiye liberal demek gaflettir, bize hakarettir.